Gel. Gel bak. Gel. Babaya gel babaya. Babaya gelir misin? Baba ne dedi sana? Seni seveyim mi dedi. Bak. Yine yuvana gittin ha. Sen oraya gittin ha. Sen oraya gittin. Sen orada ne yapıyorsun? He mi? He mi la? Çocuğum müzik dinliyor, müzik. Gel. Gel abi. Gel. Ne güzel orada duruyorsun, ne var? Sen ne akıllısın. Sen ne akıllısın. Vah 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 gel. Gel bakayım gel. Gel. Geldin mi? Geldin mi buraya? Aferin benim çocuğuma. Nasıl da güzel değil mi? Müzik de dinliyor çocuğum değil mi la? Mama da iyi, müzik de dinliyor. Diyorlar ki bu diyorlar evin içinde ne yapıyor, ne yapacak? Öğrendi. Yemeğini yemeyi biliyor, tuvaletine gitmeyi biliyor. İnsanlara bir şey öğretemiyorsun ama bu hayvan diyorlar, hayvanları aşağılıyorlar. Bütün canlıları aşağılamayacaksın. Kendi yediğin yemekten vereceksin. Kötü ekmekleri bilmem kurumuş ondan sonra küflenmiş yemekleri, ekmekleri vermeyeceksin. İnsanlar ekmekleri küfletiyorlar, dışarılara atıyorlar hayvanlar yesin diye. Ha bak gördün mü nasıl bak eline aldı, şimdi gidecek yukarı yuvaya. Hadi oğlum benim, bravo gitti bak. Gördünüz mü yuvasına gitti. Yuva yapıyor yuva. İşte bunlardan ders çıkartın ders. Ha. İşte görüyorsunuz ha. Sen la ne yapıyorsun sen orada? He mi? Ne yapıyorsun? Ev mi yapıyorsun?
Türkü Diyarı devam. Altını bozdurayım, gerdana dizdireyim. İpek mendil değilsin, cebimde gezdireyim.
Gel. Gel.
Giresun yöresi.
Gel bakayım gel. Hoppala geldi yine çocuğum. Geldi yine değil mi? Ne alacaksın orada? He mi?
Ne akıllısın sen. Aferin sana. Bravo sana. Maşallahın var lan. Hadi bakalım in aşağı aşağı hoppala, ne güzel değil mi? Allah neler yaratmış neler. Ha? Bak her şeyi anlıyor. Yalnız cevap veremiyor. Anlıyor ama ben de onun cevabı verdiklerini hareketlerinden öğreniyorum, anlıyorum. Hayvanları görüyorlar, taşlıyorlar. Hayvanları öldürüyorlar, kuşları o bir lokma eti için. Şerefsiz bu insanlar ya. Aferin benim oğluma. Hadi bakayım, hadi bakayım. Aferin benim oğluma. Gel. Gel, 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 gel. Benim yanıma gel. Aferin ha. Göster, hünerini göster de öğrensinler bunlar. Değil mi? Neler öğrendin sen? Göster. Neler öğretti baba sana, neler öğretti? Yine gittin oraya değil mi? Aldın gittin değil mi? Aferin benim oğluma.